Kıpırdama, yapma, etme, tutma. Tencereyi yaktırdı işte salak şey. Ya misinalardan kendimi makasla kurtarmasam yani evi de yakacaktık be.
Oo, yemek yandı diye niye üzülüyorsun ki Safiye Sultan? Oğlunu avlanıp eve balık getirecek ya, onu yeriz artık.
Sıdıka bana bak. Dalga geçip durma. Zaten cinlerim tepemde. Anlıyor musun? Geçiririm şimdi kafana yanmış tencereyi.
Tamam tamam tamam, sakin ol. <laughs> Ne diyeyim ki, haklısın. Benim cinlerim de seninkilerle beraber böyle tepelere çıkıp dolaşmaya başladılar. <laughs> Ya benim bildiğim balık tutmak böyle stres atan, hoş vakit geçirten bir hobidir. Ama bu herif ne zaman balığa çıkacak olsa biz ailecek sinir hastası oluyoruz.
Aman abinin balıkçılığı gene iyi Sıdıka. Sen babanı görecektin kız, bin beterdi ha. Pis böyle. Oy, neyse şimdilerde unuttum.
Aa, ben hiç hatırlamıyorum babamın öyle ortalık yere olta filan serdiğini.
Ay olta serme işlerine falan elini sürmezdi ki Sıdıka. O öyle oltayı sadece tutardı. Ya bütün bu işleri yapmak bana düşerdi. Bütün angarya. Yani kurşun koptu tak Safiye, midye bul Safiye, işte çapara takımını tak Safiye, git yem bağla Safiye. Ya.
Babam seni de mi götürüyordu balığa? Ne güzel, mis gibi deniz havası.
Kız neresi güzel ha? Neresi güzel? Ben adam e, bir tek oltayı tutuyordu diyorum sana. Yana böyle hizmetkar gibi bekliyordum. Ya bir keresinde acayip bir balık takıldı oltaya Sıdıka ha. Böyle kocaman yamru yumru bir şey.
Vatoz, çarpan balık.
Aa, üstüne bastın, kaldır ayağını.
Ee?
Vatos işte ondan. <laughs> Tabii beni çarptı. Çünkü yakalanan balığı oltadan çıkarmak benim işimdi.
Ay, babamdan bunu hiç beklemezdim ha. Bir erkek olarak seni çarpan balığa karşı koruması gerekirdi. Yani cemiyet kaideleri bunu emreder. <laughs> Vatoz, efendime söyleyeyim engerek, tarantula, böyle şeylere karşı bir erkek dişisini korumakla yükümlüdür.
Canım adamın günahını almayalım şimdi. Yani balığın çarpan balık olduğunu bilmiyordu ki. Bile bile karısını çarptırır mıydı hiç balığa Sıdıka?
Sinirim bozuldu lan. Sen git koskoca denizde çarpan balığı yakala. Şen balıkçılar. <laughs> Safiye Reis ile Zekeriya Kaptan. Nasıl?
Sıdıka sen bana reis de çocuğum, babana kaptan falan deme ha. Yani adamın kaptanlığı balıkçılığından bin beterdir vallahi billahi. Sıdıka bir keresinde böyle sarhoş gene sandalda şeye çıktık, balık avına.
Heh. Ee?
Sandalı devirdi herif, ikimiz de boğuluyorduk iyi mi?
Hadi be. <laughs> Bir de sandalı devirdiniz ha. <laughs> Ne diyeyim ki size? <laughs>
Sıdıka dalga geçme bak. Sahilde tespit edilemeyen kadın cesedi oluyordum ben az daha ya. Adam o gün bugündür tövbe etti artık. Bir daha balık, olta lafını hiç ağzına almıyor. Hah.